Burada Kha'Zix gidiyor, Cho'Gath gidiyor, Vel'Koz gidiyor ve hiçlik yaratığına tamamen veda etmiş oluyoruz. Ve Vel'Koz'un gitmesine o kadar mutluyum ki bunu size anlatamam. Çünkü çok boş bir karakter. Tek başına son anda bütün haritayı silip süpürebilen ve ani hasarı çok yüksek olan bir karakterdi. O yüzden gitmesine çok mutluyum. Burada Sona'yı kaldırıp sadece şifacı olarak Soraka'yı bırakıyorlar. Bu güzel olabilir çünkü Sona ile Soraka zaten çok benziyordu. İkisini aynı anda kullanan yoktu. Hiçbir yerde denk gelmedim. Zaten kullanılması da pek mantıklı değildi. O yüzden Sona'nın kalkıp sadece Soraka'nın şifacı olarak kalması bize bayağı güzel etki edecektir ki bunun yerine yeni karakterler de gelecek. Bu da bizi bir ufak umutlandırıp ve mutlu ediyor işin açıkçası. Burada Kassadin ve Lux'a da veda ediyoruz. Lux zaten aşırı fazla sonsuz karanlık olduğu için bize fazla bir etkisi olmuyordu kombinasyonlarda. Gitmesine hiç üzülmeyecektir diye düşünüyorum tüm oyuncular. Kassadin birazcık üzer çünkü gerçekten çok güzel kombinasyonlanabiliyordu. Her kompa uyan bir karakterdi. Gitmesi üzücü olmuş ama buradan elveda diyoruz. Kendine çok dikkat etsinler. Şimdi yeni gelecek olan şampiyonlar bizi çok heyecanlandırıyor. Vayne geliyor. Üçüncü aşama bir karakter, sibernetik ve keskin nişancı. Yani bizi Ashe, Jhin ve Caitlyn'den bir ufak başka bir keskin nişancının gelmesi bizi cidden çok mutlu ediyor. Ve bir de bunun sibernetik olması en son oyuna kadar Ekko'yu beklemektense 3. aşama sibernetik Vayne'i bulduğumuz zaman bizim için daha iyi olacağını düşünüyorum. Bunu çok güzel ve çok iyi düşünmüşler. Ne diyor? Özelliğini okuyalım. Vayne 10 saniye boyunca odaklandıktan sonra hemen takla atarak hedefinden uzaklaşır ve bundan sonra her 3 saldırısından bir bu hamleyi tekrarlar. Bu 10 saniye boyunca odaklandıktan sonra bize birazcık kötü çünkü zaten savaşlar 15 veya 20 saniye sürüyor. Yani bu late game hero'su olacağını bize açıklıyor. Hemen ilk başta kullanırsın sadece keskin nişancının özelliğini almak için. Vayne Ekko'yu beklemenize gerek kalmadan dediğim gibi bu çok güzel. Üçüncü aşama olması da çok güzel. Bize çünkü artık Ekko'yu bekletmeyecek. Bu gerçekten mutluluk verici bir şey. Ve Zed geliyor. Zed ikinci aşama asi ve casus. Yani bu Kha'Zix'in yerini çok güzel doldurabilir ve AS'lerde daha hızlı komp yapmamıza yarayacağı için bu da beni gerçekten çok mutlu etti.
Düşesene tekme pasifiymiş. Zed'in gerçekleştirdiği her üçüncü saldırı 20-40-80 ilave büyü hasarı verir ve hedefinin mevcut saldırı gücünü %25, %40, %80 kadarıyla çalar. Bu oyunun seyrini tamamen değiştirebilecek bir karakter olduğunu buradan bize kendisi hemen belli ediyor. Saldırı gücünü çalmak, karşı takımın tamamen direkt hasarını azaltmak, saldırı gücünü, bu bizi aşırı yönde etkileyecektir. Bu ve mutlu edici bir şey. Yeni gelecek karakter Zed. Gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Zed AC dizilimine özgü özellikler getiriyor. Evet, bunu demiştik. Riven geliyormuş. Dördüncü aşama bir karakter. Zaman bükücü ve kılıç ustası. Zaman bükücünde bir tek Shen'in kılıç ustası olması ve onu tanki olarak kullanmamız bizim için kötüydü. Dördüncü aşamada Riven'in gelmesi bizim için olumlu etkileyebilir. Pasifi neymiş? Enerji darbesi. Riven ileri atılarak 300, 450, 900 kalkan kazanır ve daha sonra kılıcını ileriye savurarak rakiplere 100, 150, 450 büyü hasarı verir. Bu karakter geldiğinde yer yerinden oynar, yeri sarsar. Çok iyi olmuş. Her üçüncü kullanımda Riven havaya sıçrar ve gönderdiği enerji dalgasıyla 400, 600, 1800 büyü hasarı verir. Yani burada bu bize ne demek oluyor? Mana item'ını artık sadece büyücülerde vesairede değil de Riven'de de kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Bu da çok mutlu edici. Çünkü sadece mana item'ını onlarda kullanmak biraz bizi üzüp ve sarsıcı bir şey oluyordu. Yeni özellikler ve şampiyonlar. Bunlar çıkanların yerine gelenlerdi. Şimdi yeni, tamamen yeni gelecek olanlar. 3 yeni özelliği ve toplamda 11 yeni şampiyonumuzdan bahsediyoruz. Hadi başlayalım. Savaş makinesi 2, 4, 6 olarak gelecekmiş. Özellikleri: savaş makineleri 10 defa hasar verdiğinde veya aldığında mevcut camlarına bağlı olarak ilave bir etki tetikler. Camları yarıdan fazlaysa en yakın rakibe 75, 150, 220 büyü hasarı verir. Şu yeni gelecekler gerçekten aşırı etkileyecektir oyunu. Bakar mısın hocam? Zaten tiplerinden de belli oluyor. Şampiyonlar Illaoi birinci aşama dövüşçü. Bu da çok güzel olmuş. Malphite'da kombinleyebiliriz hocam. Yani erken oyunda 4 dövüşçüye çıkabilme şansınızı getirir bu. Nako ikinci aşama casus. Bu da çok güzel. Kog'Maw ikinci aşama tetikçi, üçüncü aşama mistik. Viktor dördüncü aşama büyücü, Urgot beşinci aşama koruyucu. Çok güzel getirmişler hocam.
Burada bize kombinasyon sunuyor ama daha gelmeden, biz denemeden kombunu bilmemiz pek bizim için önemli değil. Buraya geçiyorum. O yüzden strateji şöyle diyor. Ön saflarda dimdik duruyor ve siz rakibi neredeyse tüm hamlelerini savuruyor. Bir de bunların genel özellikleri hasar aldıkça kendilerini iyileştirebiliyorlar. Bu çok güzel. Yani hasara tamamen göğüs gerebiliyorlar. Özellikler astroların mana bedelleri 30 azalır. Oo, çok güzel. Astro. Mükemmel. Şimdi burada emsalsiz bir. Burada büyük ihtimalle Janna 5. seviye yıldız muhafızı. Bu çok güzel. Hani çünkü hiç yıldız muhafızlarından bir şey yapamıyorduk pek. Yapıyorduk ama aşırı çok beklememiz gerekiyordu. Bu bayağı güzel olmuş Janna. Yeni efsanevi şampiyon olarak yıldız muhafızlarının dostlarının yardımına koşuyor. Güçlü yeteneği rakipleri havaya savururken takım arkadaşlarının saldırı hızını arttırıyor. Oha! Bu çok iyi. Düşün şimdi sen MF koyuyordun, GP koyuyordun. Ama şimdi alacaksın Janna'yı koyup bütün oyunu allak bullak edebilme şansın olacak. Büyü hasarı vermesini sağlayabilir. Bu strateji öncülerin etkisiz hale getirmek için birebir. Tabi mistiklere ve onların tüm takıma büyü direnci kazandıran ilavesine dikkat etmemiz gerekiyor. Çok iyi bu. Diye gerçekten çok iyi olmuş. Burada özelliklere geçiyor. İsterseniz dinlersiniz, isterseniz buraya geçebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Ama ben burada devam etmek istiyorum. Bilgilenmek isteyenler olursa diye bu videoya devam edeceğim. Zaman bükücü 4 ve 6 birimlik ilaveler güçlendirildi ve 8 birim ilave eklendi. Çok iyi. Artık 6 değil de 8'e de gidebileceğiz. Yani burada bize saldırı hızını daha fazla verecek demektir. Bizim için güzel bir etki olur. Sonsuz karanlık artık 3, 6, 9 yerine 2, 4, 6, 8. Bu da mükemmel olmuş. Çünkü 3 tane sonsuz karanlığı koyayım dediğin zaman diğer kombinasyonlarını bozmuş oluyordun ve bu da bayağı bir üzücü oluyordu bizim için. O yüzden buna gerçekten çok sevindim. Mecha pilotu, mekalar ve pilotların hepsi güçleniyor. Fakat artık süper mecha katledildiğinden yaralı bir şekilde çıkıyor. Canları az bir şekilde çıktığı için bu mecha kullananları gerçekten üzecektir. Ama benim açımdan, benim düşüncem gayet güzel olmuş. Çünkü içinden tam çıktıkları zaman çok saçma oluyordu. Bu artık gerçekten güzel oturtmuşlar.
Keskin nişancı artık 2-4 birimlik ilavelere sahip. Yani burada 2 yapıyorduk normalde sürekli, artık 4 yapabileceğiz. Çünkü yeni ekledikleri karakter de hem siber hem keskin nişancı olduğu için artık 4'e çıkartabiliyorlar. Bu da çok güzel bir değişiklik olmuş. Önce 2, 4, 6 birimlik ilavelere sahip. Bu pek önemli değil. Çünkü 4 önce çıkanı bile zar zor görüyordum. 6 önce çıkacağı ben pek düşünmüyorum. Çünkü karşındaki ani hasar direkt seni bir şekilde ezebiliyor. Güçlü olduğu zaman. Şampiyonlar, Ezreal artık daha çok işlevselliğine yönelik bir şampiyon yeteneği erken kullanabiliyor ama daha az hasar veriyor. Bu kötü olmuş, erken kullanıp az hasar vermesi. Buna yani item ilave etmek zorunda kalacağız. Syndra rakibinin katledinde ilave küreler bir sonraki, evet, yerdeki küreleri toplayıp onları artık yeniden sallayabilecek. Yani onlar artık yerde kalmayacak. Jhin saldırı hızı artık yıldız seviyesine bağlı olarak artıyor. Yani sonsuz karanlığın katili 3 yıldızdayken daha da korkunç. Jhin'i zaten 3. seviyede 58k hasar vurabiliyordu. O videoma da gidebilirsiniz. Bir de 3. seviye olduğu zaman zaten düşünemiyorum, herhalde 200k damage göreceğiz. Savaş manasını çalacak savaş gemisi artık. Aurelion gezerken bir yandan fırlatacak, bir yandan da manalarını emecek. Eko yeteneğinden daha erken kullanacak. Tüm rakiplere bir kez saldırmak yerine belli bir sayıda saldırı gerçekleşiyor. Bu da çok iyi olmuş Eko'yu, çünkü sadece dondurup hasar verip bırakıyordu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Buradakiler birazcık itemler, itemlar, galaksilerle ilgili bilgi veriyor. Bunu da eklemeden unutmayalım. Lila Nebula kalkıyor. Bu da çok mutlu edici bir haber. Çünkü ilk başlarda dörtlük karakterlerle başlamak bazen çok can sıkıcı olabiliyordu. Ve bu da artık gitmesinin gerektiği belliydi. Bunun için de TFT'ye ve LoL ekibine, Riot'a çok teşekkür ediyoruz bu iyiliği için. 10.13'ten itibaren evet bir tane galaksi gelecek, bir galaksi kalkacak. Bu da güzel olmuş, gayet güzel olmuş. Buradan sonrası zaten bitiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.